Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber I'm Cat Part 2 onu oynuyoruz, yani Part 2. Hemen oyunumuza başlayalım. Çok uzatmadan. Babaanne. Babaanne. Vuramadım. Vuramadım. Babaanne, kafana ulti geliyor. Köfte ekmek kafana ulti. Köfte ekmek kafana ulti.
Трошки.
Hey keşke. Oğlum, sen nasıl ölmedin lan? Adam ölmedi.
Трошки. You getting far from me.
Ne diyorsun lan? Küfür mü ediyor? Benim İngilizcem kötü arkadaşlar. Hadi olsana. Canlan.
Oh, you. You've got to for me.
Pardon arkadaşlar, görmedim. Ben şu bıçaklarımı alayım. Yoksa babaanne beni kesecek.
Трошки.
He, he, keşke, he, keşke. Sen ne diyorsun öyle? He git ya aşkı sürekli. Allah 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 Allah. Oha.
Oh, you. You've got to for me.
Tam totosuna. Hepsi. Neyse, bunu da yedek taşıyorum.
Трошки.
Yaklaşırsan atarım. Yaklaşırsan atarım. Yaklaşırsan atarım.
You've got to for me.
Ya. At şunu. Canım hadi. Uyandığın gibi vuracağım.
You've got to for me.
You're going to for me.
<laughs> Kafasını şuraya çarptı.
You game fun for me. Oh, you game fun for me.
Canıma değsin.
You game fun for me.
Gel lan buraya. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bunun uyanmasını bekliyorum. <laughs> Hop. Güm. <laughs> Sen bana tavayla yaklaşıyorsun ama sana hiçbir şey yapmıyorum ha. Çöp. Bismillahirrahmanirrahim. Babaanne öyle mutlu mutlu yürüme. Birazdan öleceksin çünkü. Ne bakıyor? Nerede? Tava yok. Tavam Backrooms'a düştü. Tava yok. Tava bug'a girmiş. Tavayı bak. Bizim tavacık bug'a girmiş. La gel. Canıma değsin. Neyse ben kaçar. Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. Çünkü kayınbabama yemek götüreceğim. Sonra okula gideceğim. Yoksa okula gitmezsem gerizekalı olurum. Ay pardon arkadaşlar. Ya anneanne sana bir top.
Babaanne kafana yeniden ulti geliyor. Yok ulti. Babaanne. Babaanne. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Lan nasıl hiçbir şey olmadı? Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber babaanne top atıyoruz. Hatta top bile değil, top bile değil. Gel. Lan. Hüsnü.
I want it.
<laughs> Tam çenesine. Öyle I want it falan filan filan dersen sana böyle. Lan kendisi düştü. İlk defa kendisi öldü. Normalde biz öldürmemiz lazımdı. Aynen. <laughs> Tam suratına.
You've got to.
Ben bunu alır kaçar. Niyav, niyav, niyav. <laughs> Bir de oradan dışarıya çıkıyormuşum. Niyav. Ne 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 ne. Ya çık. Heh. Paracıklar gelsin gelsin paracıklar. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. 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 İstemez. Konuşmadın lan. Arkadaşlar babaanne bug'a girdi galiba. Arkadaş. Heh.
Benim babaannem, benim öpücüklü babaannem. Muah! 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 Tırmalayarak öpüyorum seni maalesef. Sen kafanı buraya sokmaz mıyım ben? Boklu babaanne. <laughs> Oha! Babaannenin topuzu burada kaldı. Babaanne şu topuzunu ver ya. Boynun 2 metre uzamış babaanne. Söyleyeyim. Git bir boyuncu. Boyuncu. Değişik. Babaanne gel şuraları süpür ya. Bok dolmuş yer resmen. Yanlış bir yerisine geldi. Oha lan. Konuştuğun gibi atarım. Telefonda alev çıktı.
You've got to.
Çocuğuna vurdum evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok konuşmuyorum nedense çünkü konuşasım gelmiyor. Tam vururken acaba atarsam ne yapar? Oo, aynı anda öldük. Aynı anda öldük. Değişik. Acaba uyanınca bize kızacak mı? Uyan, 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 uyan. Babaanne, babaanne, babaanne. Galiba selam verdi. Neyse arkadaşlar, bugün babaanneyle babaanne olacağız. Şu balonu patlatmazsa. Oy! Ben şuraya gidecektim ya. Oy! Oh. Burada ne var?
Oğlum bu dünyanın en iyi kedi oyunu lan. Buralarda bir şey var. Ama ne? Ama ne var ne? Ne? Ne var? Bu ne lan? Hop. Lan şurada saat mi vardı lan? Arkadaşlar. Düştüm. Ne? Ya ben bunu öldür sandım ya. Yanlışlıkla ekrana tükürmüşüm lan. Babaanne! Neredesin? Babaanne! Ne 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 ne? Ne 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 ne?
You game fun for me.
Fon fon mine. Dayı. Kedi maması mı? Babaanne. Köfte ekmek yap. Yoksa kafana ulti. Lan. Babaanne kendin nasıl söylüyorsun? Dayı. İlk defa görüyorum kendisinin öldüğünü. Ya. Ya babaanne her gün aynı yere oturup televizyon izliyor. Sıcakladı artık. Kocaman totom var zaten. Kocaman sıcaklamışlar. Çık biraz ben izleyeceğim ya. Oh ne güzel sıcak. Neyse. Boş ver.
He ne
ne ne ne. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Uy,
tam kafasından. Sanki ben burada bir yerde bir şey görmüştüm ya. Babaanne sen ne yaptın? Dünyanın en iyi kedi bakıcısı ödülünü mü aldın?
You get fun for me.
Babaannenin kendi kendine ölüşünü izlemek istiyorum. Öl. Yeah. Babaanne şunlar üstüne gelse ölür müsün? Keşke onu öldürseydi.
Ще трошки.
Uy, bu da tam kafasına. Babaanne, bu kaktüsü en son batıracağım. Hatta batıracağım bile. Lan! Diyorsan ben de sana bunu atarım. Canıma değsin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Girmedi. Neyse. Dik durdu ama. Bu da iyi bir şey. Neyse. Babaanne ne öyle bakıyorsun boş boş. La baba ne baba? Babaanne kafayı mı yedin? Babaanne bug'a girmiş arkadaşlar. Oğlum sen hareket mi ettin lan? Sanki hareket ettin mi? Ya babaanne bir git ya. Ya. Oyun yavaşladı lan sanki. Ya kafasına gider diye düşünmüştüm. Daha çok saçma sapan bir yere gitmiş. Şöyle babaannenin tam kafası. Ya. Tam açıyı tutturmuştum.
Şimdi düzeldi. Aa! Oğlum gel gel. Gel küçük küçük küçük. Oğlum baban ne öldü görmüyor musun? Kör. Git yardım et kadına. Ya. <laughs> Bekleyin. Evet arkadaşlar. Gel Hüsnü. Hüsnü, sen buraya çıkabiliyor musun? Hüsnü ya. Hüsnü. Gel bir sana banyo yaptırayım. Gel. Gel küçük küçük. Gel bir sana. Gel bir sana. Banyo yaptırayım. Neyse, sana artık bununla banyo yaptıracağız. Bismillah. Evet. Lan sen robottun değil mi? Unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Babaanneyi öldürüp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. O yüzden hemen baba anneyi öldüreyim. Ya babaanne, sen boş boş nereye bakıyorsun? Arkadaşlar, babaanne bug'a girmiş, onu düzeltek. Sonra o videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, biraz sesim çıkmamış olabilir. Çünkü çok konuşasım gelmiyor. Biraz arkamıza dönelim. Babaannemiz hala böyle duruyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Part 3 gelsin mi yorumlara yazın.